Bir vatandaş olarak sizin gündeminizde ne var? Vatandaşın gündeminde ne var?
Benim gündemimde ne var?
Evet.
Benim gündemimde kandırmaktan başka hiçbir şey yok.
Kandırılmak mı?
He, on sekiz sene yıldır hep kandırılıyoruz.
Allah Allah.
Her gün yeni bir çağa giriyoruz. Devamlı geri çağa gidiyoruz. İlkel çağa gidiyoruz.
Bir ileri bir geri mi?
Devamlı geriye gidiyoruz. İlkel çağa gidiyoruz. Yani başka çözümü yok.
E, yakında taş devrine doğru gideceğiz o zaman.
Tabii tabii tabii. Zaten öyle gösteriyor onu.
Neden böyleyiz abi? Neden geri gidiyoruz biz, ileriye gitmiyoruz?
Giresun'da bir felaket oldu.
Evet biliyorum.
Vatandaşa çay dağıtıldı.
Evet.
Gördün o atıklı paket, iki yüz elli gramlık paket.
Mitingi gördüm.
Vatandaşı bile ne benzettin?
Neye benzetti abi?
iki yüz elli gram bu köpeğe nasıl bir kemik atıyorsun, susturuyorsun. İnsanları da öyle o şekilde yap yaparak insanlar sesini çıkarmıyor.
Ha, sussunlar diye mi attılar?
Tabii o vatandaşın gururu olsa zaten o çayı almaz. Almaz ha. Gurursuz bir toplum olmuşuz. Hepimiz, ben de dahil olmak üzere.
Alkışladılar abi.
Alkışladı işte, ama adam ne yapar? Bir kemik atarsın önüne, bacağının arasına sürünür.
Hı hı, susar.
Kediye dikkat et, köpeğe dikkat et. Bir lokma ekmeğe bağlıdır. Biz kendimizi satmışız bir lokma ekmeğe, geleceğimizi satmışız ha. Başka hiçbir şeyimiz kalmamış.
Peki halk neden bu hale geldi abi?
Halk eğer bilinçli olmuş olsaydı, eğitimli olmuş olsaydı bu hale gelmezdi zaten. Hep ne varsa eğitimsizlikten geliyor başına. Yani cahil adam kolay yönetilir. Bilgili adam kolay yönetemezsin. O bilgili adam sana şey yol, yol gösterir. Kendini genişletir, seni de genişletir, ufkunu açar. Ama gittikçe ufkun daralıyor. Yapacağım bir şey yok.
Peki var mı sizin buradan siyasilere söylemek istediğiniz bir şey?
Hep sana dedim ki Allah onları ıslah etsin. Eğer onların karnı doymamışsa aç adam çabuk doyar, göz aç adam hayatta doymaz. Şimdi göz açlık onları tutmuş. Onlar şimdi Türkiye'de değil, dünyayı da alsalar gene doymazlar. Anlatabildim mi kardeşim? Yani aç adam götür bir lokanta, bir lokma ekmek ver, kırıntı ver. Karnı doyar, elhamdülillah çok şükür der, hamdü sana. Yani Allah şükür eder. Ama sen aç göz adama dünyayı da bağışlasan gene yetmez. Budur, başka çaresi yok. Ha. Çekeceğimiz çok var, cahaletten çekeceğimiz var. Kendimiz hepimiz cahiliz. E, hepimiz cahiliz.
Hepimiz cahil.
Cahil olmasa zaten bu felaketi kendi elimize başımıza getirmeyiz. Yani biz istiyoruz bu sopa başımıza olsun. Gazeteciyi atıyor içeri. E, şeyi atıyor, e, bilim adamını atıyor içeri. Askeri atıyor içeri. Kim eline geçerse atıyor içeri.
E, abi siz şimdi geçmiş on sekiz yıldan falan bahsettiniz de gelecekte ne görüyorsunuz?
Ha.
Gelecekte bizi neler bekliyor? Umudunuz var mı sizin?
Vallahi abi eğer bu millet ayıkmazsa, yani bu rüyadan uyanmazsa, geleceği çok karanlıktır dedim ya, ilk, ilk çağa doğru gidiyoruz.
Gideriz diyorsunuz yani.
Gideriz, o, o tarafa doğru gideriz. Çünkü dostun olmadı mı, çevren olmadı mı, sen kimsin? Nesin, necisin? Çevren olsa zenginsin.
Doğru.
Dikkat edin sosyal bir hayatta ya. Bir sitede oturduğun zaman, eşin dostun olduğu zaman ne kadar gönlün rahattır. Herkes seni sorar, nasılsın, iyisin, günaydın der.
Tabii. Çevre her zaman.
Ama eğer çevren yoksa, herkes karşısında insana çatarsa ne olur? Biter.
Peki sonumuz hayır olsun abi. Çok, e, gündem sürekli değişiyor.
Evet.
Siyasetçilerin gündeminde de çok farklı şeyler var. Ama biz sokağa indik, halkın gerçek gündemini merak ediyoruz.
Tabii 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 farkındayız.
Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak sizin gündeminizde ne var?
Çok güzel. Hocam şu an bizim günümüzde ekonomi zaten sıfır. Biz işçiyiz, çalışıyoruz. Ee, işverenlerimiz alt tarafında çok hakaret görüyoruz. İşsizlik konusunda olsun, çalışanlar inşaat kısmı olarak. Mesela bugün kamu Esvak iki askeri ücret çalışabilen bir beden işçisi. Yani bugün beden, akşama kadar kendini öldürüyorsun. Bir yüz yüz elli lira. Bugün bir e, bilezik on lira olmuş. Bir insan nasıl gelsin evlensin? Evliliklerini nasıl sürdürecek? Doğru değil mi? E bu vatandaş nasıl geçimini sağlayacak? Artı zaten işsizlik Covid on dokuzdan itibaren işsiziz, çalışmıyoruz. Çalıştığımız yerlerde de herhangi bir ödememizi alamıyoruz. Yani cepte beş kuruş parayla geziyoruz. Ya borç morç arıyoruz. Yani bu halk, bu vatandaş nereye kadar gidecek bilmiyorum. Ama şu var, inanın koronadan bu yana e, Başbakanımız dedi ki biz bütün hanelere bin T L para yardımı dağıttık. Yani bunu ben kendi kanaatimdeyim. Ben almadığım için ben almadım.
Başvurdunuz, alamadınız.
Başvuru da yaptım, almadı. İşkur'a da gittim. Dedim bak benim iş İ S G'de dedim. Ben çalışma çalışıyor görünüyorum ama çalışmıyorum. Hastaneden faydalanabiliyorum ama çalışmıyorum, işim yok. Peki e, kısa çalışma ödeneği alabilir miyim bana e, soruyorum. Alamazsın diyor bana. beş bin, e, beş bin, e, altı bin günü doldurman lazım diyor. altı bin gün işte bir yerde veya sabit kısa çalışma ödeneği alabilmen için de altı ay bir yerde sabit çalışman lazım. Orada S S K'lı olarak göstermen lazım. E ben işçi adamım kardeşim. Ben bir gün on beş gün şu inşaatta çalışıyorum. Atıyorum müteahhit on beş gün sigortamı gösteriyor ama ben orada iki ay çalışmışım. İşveren bana müteahhit benim on beş gün sigortamı göndermiş. Yani bu bana bir haksızlık değil mi? Hakaret değil midir?
Sigortasız da çalıştırıyorlar aynı zamanda yani.
Artı zamanda zaten sigortası da çalıştırıyorsunuz. Ben yirmi, şu an otuz iki yaşındayım. Ee, bu yaşa e, on iki on üç yaşlarından itibaren ilkokulu e, maddi durumumuzdan dolayı ilkokulu devam edemedik, okuyamadık. Bıraktık, inşaatlara yönlendik. İnşaatlarda çalışıyoruz. on sekizden yaşıma ayak basarak bugüne kadar hesaplama yaparsan otuz iki yaşındayım ve sürekli çalıştığım halde benim sigortam sizce kaç gün olabilir? Sigorta primim.
Baya bayağı bir olmuş olması lazım ama otuz iki yaşında seksen sekiz doğumlusunuz.
Şu an şu an şu an iki bin günü zor bulmuyor bile.
iki bin günü bulmuyor.
Bulamıyor. iki bin bile, bile bulmuyor yani. Ben otuz iki yaşındayım şu an, sürekli çalıştığım inşaat şeyi.
altı sene bile sigorta olmamış yani.
Yani yok, altı sene hesaplama yaptığın zaman e, dört bin günün üzerinde olması lazım. Ama yok.
iki bin gün daha doğru dürüst yok. Kısa çalışma ödeneğine gidiyoruz, yok. Senin devamlı bir yerde çalıştığın yok. Ahmet üç gün yatırmış. Mehmet dört gün yatırmış. E arkadaş sen üç ay orada çalışmışsın. Bir ay çalışmışsın, iki ay çalışmamışsın.
Bunu bir denetleyen mekanizma yok mu abi?
Ya e, sigortasız çalışma hani yoğunlaştırdılar.
Sigortasız çalışma serbest mi?
Hani denetim olarak yoğunlaştırdık dediler falan bir şey yaptılar ve hala da sigortasız çalışan insanların çoğu mevcut yani.
Siz bir takım ekonomik sıkıntılardan bahsediyorsunuz. E, gündemi takip ediyor musunuz abi siz?
Tabii tabii. Tabii tabii.
Siyasilerin gündemini.
Tabii tabii buyurun.
E, gündemde sizin bu bahsettiklerinizden, bahsettiğiniz sıkıntılarla alakalı pek bir şey görmek mümkün değil. Hatta öyle ki bırakalım ekonominin kötü olmasını, ekonominin iyiye gittiğini, dünya liderliğine oynadığımızı söyleyen medyalarda var.
Evet.
Görüyoruz, şahit oluyorsunuzdur siz de.
Evet. Evet, evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ay geçenlerde Cumhurbaşkanımız dedi şu an ekonomimiz çok iyiye gidiyor dedi. Geçen gün iki gün önce haberlerde e, meydanlarda dedi ki benim şu an Türkiye'nin ekonomisi bir numaraya gidiyor. Madem Türkiye'nin ekonomisi iyiye gidiyorsa kardeşim sen bir bileziği altı milyar e, on milyar yapmışsan eğer, ben bir işçi olarak, beden işçisi olarak ben bir ekmeği iki lira iki buçuk liraya alıyorsam, doğru değil mi abi? Benim ortalama hesaplamamı yaparsan zaten çalışan gitsen seksen lira yetmiş lira çalışan askeri personel ücretleri, ben genelleme konuşuyorum. Ben kendimi boş verdim yani. Yani Müslüman zaten bütün kardeşi, bütün topluluğu temsil eden bir şey. Yani ben sadece kendimi değil, bütün kardeşlerimi düşünüyorum. Hani ben bir tarafta bir çöpte, bir kenarda bir şeyde karnını doyurabilirsin. Ama önemli olan senin kardeşin diyorsun ya, ben Müslümanım, komşusu aç, ben nasıl tok yatarım, uykum gelir. Yani mesele de buradan geliyor zaten. E biz hepimiz kardeşiz kardeşim. Ben istemiyorum benim kardeşim de aç kalsın, ben de aç kalmayayım. Ha, ben istiyorum ki kardeşim ben de kazanayım. Ben de bu memleketin bir evladıyım. Ben de bu ülkenin bir evladıyım, bir çocuğuyum. Benim vatanımdır burası. Ben istiyorum vatanım kazansın. İktidara gelen en güzel şekilde yönetsin. Bizi yönetsin. İktidarda olsun. Ama görüyorum yok. Yani ben dört kişilik bir nüfusum. Dört kişilik iki çocuğum var. Ellerinizden öper. Ee, vallahi ben bu koronada doğru düz çalışmamışım. İş yok ki. Bana dedi aylık bin e, T L yatır. Zaten izah ettim durumu. Alamadım ben.
Bu koronadan dolayı mı bu sıkıntı, yoksa koronadan önce de var mıydı sıkıntılarınız abi?
Koronadan önce de zaten işçilerin sıkıntısı hep, yani hep sürekli e, S S K, e, özel sektörlerde çalışan personelleri falan, yani işçi kısmı, inşaatçıyı kimse şey yapmıyor. Yani ben bunu asla emekçi, işçi olarak kimse şey yapmıyor. Ve ben inşaatta yıllardır olsa ki yani demek arkadaş şu çalışan işçilerin bir bir güvencesi olsun, bir çalışanı olsun, bir şeyi olsun, bir yardıma bir el atan bir tutalım, şunların ucundan bir tutalım. Bu adam bu koronada, Covid on dokuzda biz şu çalışan kamu gözde tespitli personelleri biliyoruz da ülkemizde birçok tespitsiz çalışan işçiler vardır. Tespiti yok. Yani serbest piyasada çalışıyoruz biz şu an.
Abi şimdi siz birçok şey saydınız da gündeminizde yani birçok sıkıntı var.
Öyle oluyor.
İşsizlik, yardımlardan faydalanamıyorsunuz.
İşsizlik var, doğrudur. S S K'nın bize yönelik olarak
Peki gündeminizde iyi bir şey yok mu abi? Vatandaşın gündeminde güzel bir şeyler var mı? Oluyor mu?
ya güzel vatandaşın güzel bir şeyler mesela var, yok değil. Ülkemiz bugüne kadar gelişiyor, gidiyor, ileriye doğru gidiyor ama ekonomi olarak yani biz bunu söylüyorum. Ekonomi olarak yani gariban alt kısım alt kısım olarak yok.
Vatandaşın derdi bu yani.
Peki var mı sizin buradan bizi yönetenlere, iktidardakilere, hükümet yetkililerine bir mesajınız, onlardan bir isteğiniz var mı?
Ya vallahi şu halkımıza bir el atsınlar. Şu çalışan işçiler olarak kısmı, inşaat kısmında çalışan işçiler olarak bir el atsalar şu konulara, yardımcı olsalar onlara çok iyi olur.
Yani herkesin bildiği gibi Covid var, işte ekonomi var. Ekonomiye bağlı olarak da işsizlik.
Var mı ekonomik sıkıntılar?
Yani Türkiye'nin var, yani herkesin vardır diye düşünüyorum.
Var mı?
Türkiye'nin e, işte yüzde doksanı ekonomik sıkıntı içinde.
yüzde doksanı.
Evet. Ben öyle görüyorum, bilmiyorum.
Peki bu sıkıntılar ne zaman biter?
Yüzde on işte e, gelir seviyesi çok üst seviyede olan insanlar var.
yüzde doksan, yüzde onda.
Evet. Bir şey sordunuz.
Ne zaman biter bu sıkıntılar diye sordum abi. Bu sıkıntıların bir de temel nedeni nedir asıl?
Yani bu sıkıntılar böyle hemen bir anda bitmez. İşte kaynak lazım. İşte işsizliği önlemek lazım. Bugün yedi sekiz milyon işsiz var. Mesela Türkiye bir uçak üretemiyor, düşünün. Bize çok büyük bir hayal gibi geliyor. Aslında hayalleri gerçekleştirmek gerekiyor. İşte bedeli belki biraz ağır olur. İşte siz uçak üretip işte satamama korkusu yaşarsanız mesela. Ya onlar da e, hiçbir zaman ben yani mesela onların e, kötü düşündüğünü ya da Türkiye'nin iyi olmamasını istemediklerini düşünmüyorum. Mutlaka e, onlar da çabalıyor ama belli bir yerden sonra para her şeyin önünde gidiyor. Yani İnşallah e, Türkiye e, mesela şu an e, yerli otomobil üretecek.
Gelirim abi.
Biz onu da aşmalıyız. Yani onda bile geç kalmışız. Uçağa geçmeliyiz.
yirmi üç tarihi verildi aslında abi de. Siz alabilir misiniz üretilse?
Yok, alamam yani. E, ben biriyle konuştum. altı yüz milyardan başlıyor diyor.
Yüksek fiyatlar olacağı söyleniyor.
Yani işte e, orta kesime, orta kesimin altına hitap edecek, gelir seviyesine hitap edecek şekilde olursa niye insanlar almasın? Yani yüzde yüz yerli Türk ürünü, e, Türk malı. Yani e, uçak konusu bence çok önemli. Yani bugün Türkiye e, uçak üretmeye başlarsa yüzde yüz yerli, işte Almanya'sına da Amerika'sına da satar.
Yapmamız lazım. Evet.
Dünyada en büyük üreticiler onlar. Yani benim bildiğim. Yani onlara da satar, diğer ülkelere de satar. E, istihdam da oluşur. Bunlar hepsi birbiriyle bağlantılı, ilişkili yani.
Kaos var, e, geleceği görememe var.
Geleceği göremem.
Korona var, hani e, daha önce aklıma hiç böyle bir şey gelmezdi. Biz her şeyin e, dönen, denendiği bir dönemdeyiz.
Her şey deneniyor bu dönemde diyorsunuz.
Evet, ya Y kuşağı olarak <laughs> arada kalmışlık hani. Kaos var.
E,
Peki denenme derken biraz daha açar mısınız bunu? Ben o
bilmiyoruz yani bu süreç ne kadar gidecek, ne olacak sonucunda hani. Birçok insanla konuşuyorum, görüşüyorum, savaş çıkacağını söylüyorlar. Hani hiçbir şey bilmiyoruz.
Peki iyiye gitmiyoruz.
Acaba bu sene yaşar mıyız onu da bilmiyoruz. Hiç iyiye de gitmiyoruz.
Peki ben birçok vatandaşa mikrofon uzattığımda ekonomi ve işsizlikle alakalı birçok sıkıntılar olduğunu dile getiriyorlar. Bunun asıl astarı nedir? Siz nasıl görüyorsunuz bu durumu?
Ee, yani ben ben de bir sağlık çalışanıyım. Hani evet evet sağlıkçıyım.
Sağlıklısınız. Sağlıkla alakalı geçtiğimiz günlerde bir olay yaşandı biliyorsunuz, şiddet olayları.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dönem dönem biz de yaşıyoruz onu eczanede tabii tabii.
Yaşıyor musunuz? Bunun önüne nasıl geçebilir hükümetimiz veya biz nasıl geçebiliriz? Bizim üstümüze düşen görevler var mı?
Yani bunun önüne geçilmez yani.
Geçemez diyorsun.
Hı hı. Biz hastaların önündeyiz.
Peki herhangi bir güvenlik alınsa?
Tabii hastanelerde olabilir ama yani yapan gene yapar. Bunun önüne geçilmez.
Abi vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz. Sizin gündeminizde ne var?
Günde hayat pahalılığında iş yaş ve hay- hayat pahalı, dolandırıcı çok, panka dolandırıcı.
Hayat pahalı. Dolandırıcı mı?
Evet, insan da yoksuz da o da dolandırıcıya çevirdi. Yani çok e, şey var yani. Ortada çok karışık var. Düzlemiyor. Çünkü hayat pahalılığından.
Peki nasıl düzene girer abi? Bu düzen, bozuk düzen nasıl düzelir?
Dolar e, faiz e, indirmeden devam eder.
Hı hı.
Devam eder.
Eder diyorsunuz.
Eder, daha beter olur.
Yükseliyor, her gün yükseliyor.
Yükseleniyor, gidikçe insan da aynı şey oluyor. İnsan yani insan şeyde yok ki yani mecbur kalıyor.
E peki siz buradan bir isteğiniz var mı? Yöneticilerden onlara bir mesajınız var mı?
E var, yapamazsın, dolancılık yapıyorlar. Pankaya tut, postahaneye tut, insanlar tut. İnsan çok şeyini bozuk. Hayat pahalı işte her şey feda ediyor. Çünkü hayat pahalı.